Videomuz başlasın. Arkadaşlar merhaba. Bugün Minecraft'ın TikTok videolarını izliyoruz. İlk bölümüyle karşınızdayım. Bakalım nasıl. Başlayalım. Like atın. Abone olun diyor. Herobrine Spawner. Nasılmış? Abi kesin fake'tir ya. Yalan bu. Ha, arkadaşıydı bu. Ağaçların bütün ağaçları kel etmiş. Sesini biraz kısayım. Oha. Bunu arkadaşlar başka TikTok videolarında izlemiştim. Böyle kapağını açıyor. Çit kapısının kapağını açıyor. Sonra üstüne kum koyuyor. Böyle düşüyor onlar. En sonunda bastığında pistona böyle bayağı gidiyor. Neymiş bu? Buton koydu. Sandıklar ayrıldı. Kediyi gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Kediyi görüyor musunuz? Durun. Yerde arkadaşlar bakın. Tuvalete çarp. Enderman mi çıkacak kapıdan? Vay, Minecraft'a açılan kapı. Dolap işte, neyse. Zırh askılığı koydu. Çiğ etler koyuyor. Balık. Arkadaşlar balığa bakın. Kafası oynuyor. Tavuğun da ağzı oynuyor. Derste Minecraft oynuyorlar. Arkadaşlar kesin öğretmenleri de biliyor. Çünkü güldü en sonunda. Botla gidiyor, ne olacak? Oo. Arkadaşlar Minecraft'ta böyle bir biyom yok. Kendisi yaptı. Yani belli kendisi yaptı. Çift yatak nasıl yapılır? Baza işte. Baza nasıl? Mavi. Mavi yatak, pembe yatak, kapılar. Çok basit bu. Bütün şeyler. Bunu biliyorum arkadaşlar. Geçmek de istemiyorum. Oksijen koydu. İçine girdiğinde çıkamayacak. Bak böyle bir hile. Çok basit yani. Ne yapacak? Redstone koydu. Devam ettiriyor hale. Yapışkan piston, slime. Ha, arkadaşı kapıyı açtığında önüne zombi çıkacak, korkutacak. Vay, çok komikti bu. Kameraya ok at. Kimdi o? İskelet.
Bu çok komik arkadaşlar. Kafasında da iskelet kafası var Minecraft'taki gibi. Ne yaptı? Şapka ekledi Creeper'a. Oyuna mı ekleyecek yoksa öylesini çiziyor mu? Çizme yaptı. Bot yaptı işte. El koydu. Oyuna ekledi. Bu ne? Ev mi? Yok, eve benzemiyor. Ha, ağaç gövdesi yapıyor yani. Çok zor arkadaşlar. Bunu anca modla yüklersiniz. Yani çok zor bunu yap. Ray koydu. Sonra üstüne Creeper kafası koydu. Ha, arkadaşı uyuduğunda sanki yatağın altında canavar var gibi gözüküyor. Ne yapacak? Ne yaptı? 3 tane sarı boya koydu. 4 tane kırmızı boya koydu. Sarı boya koydu. Yine 3 tane kırmızı boya koydu. Altın elma koydu. Sarı boya koydu. Sonra kırmızı boya koydu. Sonra çimene benzeyen bir şey koydu. Vay. Arkadaşlar çok güzel. Çok güzel olmuş. Bunu beğendim. Aquaman. Aquaman arkadaşlar, bunu biliyorum. Bunun geçiş videoları var. Çok güzel bir de. Lava düştü. Oha. Lava düşüyor. Yok artık. Ağaçtan mı geçiş videoları yapacak? THX 4 50 K. Bu harfleri arkadaşlar. Var. Ev var. Kapıyı açtı. Kapattı. Açtı. O dropper haritasına geldi. Düşüyor, düşüyor, düşüyor. Düştü. Oha, yaratık. Büyüktü, gördünüz mü? Başladığı yere geri döndü. Tavuk. Tavuğu boyuyor. Oyuna ekleyecek değil mi? Arkadaşlar bu uygulamanın adı ne? Çok güzel bir şey. Bir şeyleri boyuyorsunuz, oyuna ekliyorsunuz.
Boyuyor turuncuya. Gagasını mavi yaptı. Ayaklarını mavi yaptı. Oha, bayağı kafa ekliyor. Oha. Yok artık. Arkadaşlar ben bunu akşamları görsem Minecraft'ta korkarım ha. Anlamıyorum İngilizceden. Nedenini. 1, 2. Arkadaşlar 3 biyom yan yana. Dünya açıyor. Ve buzlu dünyada doğdu. Yani aşağı iniyorum diyor. Yo, yukarı çıkıyorsun. Fake atıyor böyle. Fake attım belli oldu. Dispenser koydu. Oturma şeyi koydu. İneklere özel yalak mı yapacak? Bas o tuşa. Evet arkadaşlar. İnekler için yalak yaptı. Minecraft. Evet, zincir kask koydu. Aşağı itti. Bola sıkıştırdı. Merdiven koydu. Satranç yaptı arkadaşlar. Yok artık. Arkadaşıyla mesajlaşıyor. Tam okuyamıyorum İngilizce. Ne yazayım? I like play Minecraft. Yani diyor ki Minecraft oynamayı sever misin? Arkadaşlar gördünüz mü? Salyaları aktı. Komik orası. Demir kırıyor. Görünmez elmas setli biri. Gördünüz mü arkadaşıydı galiba. Altın buluyor. Yapışkan piston. Slime. Piston. Slime. Slime. Gözlemci. Uçak yaptı arkadaşlar. Uçağın üstüne ev yapıyorsunuz. Sınırsız şekilde eviniz gidiyor. Düşünsenize. Çok güzel bir şey olurdu. Enchanting table koydu. İskelet kafası koydu. Piston koydu. Altını kırdı. Sensör koydu. Armor stand koydu. Demir kask koydu. Ayarlıyor. Bloğa sıkıştırdı onları. Arkadaşlar Printer yaptı. Yazıcı yaptı. Biri mi ısırdı? Büyü mü attılar? Büyücü.
Havuç yiyor. Açık kapıdan girdi arkadaşlar. Gördünüz mü? Sen öldün. Kaç. Arkadaşlar bunu biliyorum. TikTok akımı. Gidiyorlar modla yapıyorlar. Sonra 2-3 blok kırıyorlar. Sonra koyuyorlar. Kendisi yapmış gibi gözüküyor. Ray koydu. Ne yapacak? Oturma yeri mi yapacak? Galiba oturma yeri yapacak. Arkasına da. Evet arkadaşlar, oturma yeri yaptı. Tıkladığınızda oturuyorsunuz, sonra kalkıyorsunuz. Güzel. Minecraft'ın en önemli kuralı aşağıya doğru kazmak. Lava düştü. Sonra suya düştü. Arkadaşlar yine o görünmez elmas setli adam. Aa, video bitti. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Açıklama kısmında bu adamın adını yazacağım. Siz de izleyebilirsiniz. Bay bay.